Dijital altın mı kazanacak yoksa fiziksel gerçek altın mı kazanacak? Yüzyıllardır zenginliğin, gücün simgesidir altın. Koskoca medeniyetler yıkıldı, imparatorluklar çöktü ama altın her zaman değerini kazan değeri olduğu gibi aynı zamanda katlanarak günümüze kadar gelmiş oldu. Çünkü o hem fiziksel olarak hem de psikolojik olarak güvenin ta kendisi. 21. yüzyıla geldiğimizde oyun tamamen değişti. Artık sadece yerin altından çıkarılan altınlar değil, internetin derinliklerinden doğan yeni bir dijital altın ortaya çıktı. Nedir bu? Bitcoin. Bir yanda sınırlı sayılarla birlikte yıllardır değerine değer katan fiziksel altın, diğer yanda ise 21 milyon adetle sınırlı ve her seferinde her yıl değerini gittikçe arttıran dijital çağın simgesi olan Bitcoin. Aradaki fark ne? Altın aslında şu anda fiziksel olarak yani devletin de desteklediği ve direktman elinde tutabileceğin fiziksel bir değerden bahsediyoruz. Bitcoin ise ne kasada durur ne de elinde tutabileceğin bir fiziksel somut olarak bir şey vardır. Tamamen aslında dijital bir cüzdan diye tanımladığımız bir kısımda durur ve orada değerine değer katar. Biliyorsunuz ki kriz dönemlerinde her zaman en güvenli liman altın olarak kabul edilir. Bu her zaman bütün ekonomik buhranlarda bile her zaman altın değerini korumuş, değer kaybetmemiş ve altın olan kişi bu krizlerden çok daha rahat bir şekilde çıktığını çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. Kriz durumlarında elinde Bitcoin olan yatırımcıların gene bu süreçlerden çok etkilenmeden, hatta bu süreçlerde herkes etkilenirken kendilerinin çok daha iyi durumlara geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Özellikle genç yatırımcılar tarafında artık fiziksel altın değil, dijital olacak şekilde Bitcoin'e yönleniyorlar. Çünkü burada gerçekten şu anda bir akım var <laughs> diyebilirim yani. Özellikle fiziksel altın tarafını, tabii ki de şahsen ben fiziksel altın tarafını destekleyenlerdenim ama Bitcoin tarafından da cüzdan oluşturan kitlenin ciddi anlamda sayıları olduğu söylenebilir. Dünya genelinde bu ekonomik krizlerden etkilenmemek için çoğunluğu hala aslında fiziksel altın tarafında rezervlerini koruyor. Fakat büyük şirketler artık Bitcoin tarafına yatırım yapmaya başladılar. İşte ünlü Nasdaq firmaları genellikle artık bütün rezervlerini Bitcoin tarafına veya Bitcoin tarafında da bir kasa ve sermaye bulundurduklarını görebiliyoruz. Peki size soruyorum. 21. yüzyılın kazananı kim olacak? Gerçek fiziksel altın mı yoksa dijital çağın altını olan Bitcoin mi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.